Bir varmış, bir yokmuş derken bir bahar daha soldurmuşlar içimin kırlarında. Kara kışlar sarmış dört yanımı meğer. İçinde bir ben kalmışım bu ayazların, bu zemherinin. Ne zaman işlenip de içimi döksem kağıtlara, ahraz yüreğime boyun eğer olmuş biçare kaderim. Ve ne zaman kelamımı satırlara döksem, haykırsa kalemim, koyu bir yalnızlığın içine düşüp boğulmuşum. Demlendiğim çayımın bile tadı kalmamış. Vuslatın baharlarına gün sayar olmuş ömrüm. Bir varmış, bir yokmuş derken ömrümü heba edenler gelmiş gözlerimin önüne. Ne zaman inanıp güvensem çocuksu yarın yanlarımla, herkesi kendim gibi bilmiş, merhametime tokatlar yemişim. Ve ne zaman insanlık yapayım deyip kendimden versem, karşılığı, karşılığı koca bir vefasızlık, nankörlük olmuş. Mertliği hainlik, dürüstlüğü düzenbazlık olarak biçmişim. Elimde babadan kalma bir akik tesbih yarenim olmuş. Sabrı, kanaati, acıyı çeker olmuşum son zamanlarda. İçimin kanayan bütün yaralarını sarıp da kırgınlık bayraklarıma, aldırma be gönül deyip sessizce oturmuşum hüznümün kıyılarında. Dedim ya, bir varmış bir yokmuş derken meğer kırk beş yılı devirmişim ömrümün yamaçlarından aşağı. Uçurumlardan yuvarlanmışım göz göre göre, hayallerimi, umutlarımı sükut edip sabrı oruç eylemişim. Sineye çekmişim bütün kahpelikleri. Uzun uzadıya geçen geceleri koynumda uyutup da saatlerce kapatmışım gözlerimi. Hainlerin, vefasızların alayına, cümlesine aldırma be gönül, bu da geçer demişim, demişim demesine de Bir canımın acısı, bir yürek karası, bir ömür yarası kalmış içimde. İki günlük yalan dünya deyip Allah'ın adaletine bırakmışım her şeyi. Bir varmış, bir yokmuş derken dünyaya sırtımı dönmüşüm. Kapamışım gözlerimi. Yaralarımı, sancıyan yanlarımı, ne varsa hayatta dair acı olan hepsini birer birer toplayıp da avuçlarıma Munzur suyuna bırakmışım.